Evet, şimdi büyük şelaleden çıktık arkamda.
Evet.
Fotoğrafta çekindik. Artık gidiyoruz. Maalesef kurbağa yavrularının yanından. Bazıları böyle şey çalgı çengi yapmaya başladılar. Ay Allah!
Gel.
Az daha düşüyordum kız.
Yavaş yavaş dikkat edin.
Müzikleri siz de duyuyorsunuzdur. Allah! Buralar çok kayalık. Halamla geçmeye çalışıyoruz. Ben şuradan geçerim hala ya. Allah geçemiyorum. Bir dakika. Telefonu bir al.
Evet, şelale ve yeğenim yanımda. Daha ne isterim ben? Dünya güzeli yeğenim yanımda. Şelalemiz arkamızda.
Biraz ıslandık güzelim.
Kim tutar bizi? Kim tutar?
Hadi gidelim.
Harika.
Şelalenin şeydeydi ya. Kat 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 kat. Sonra bir çıktık deniz. Ertuğrul şelalelerine. Canım akan suları şey şöyle bir şeyden çıkıyor yerden.
Hala. Bir dakika, ben bir ayakkabılarımı giyeceğim.
Şöyle 10 dakikalık çekim.
Ayakkabılarımızı giydik. Yani ben sadece ayakkabılarımı giydim. Ayakkabılardan şakır şakır sular akıyor.
Evet, evet, çok güzel. Bakın.
Kurbağa yavruları.
Kurbağa yavruları harika.
Ama buradan gösteremiyorum. Bir dakika.
Aynen.
Şöyle görebilirsiniz. Görüyorsunuzdur umarım. Burada o minik balık zannettiğiniz kurbağa yavruları ve şurada da örümcek geziyor. <laughs> Bildiğiniz doğa yani. Ama insanlar doğaya çok zarar vermiş. Yani jilet falan atmışlar, kurşun gibi bir şey atmışlar. Biraz burası şey olmuş yani. Kötü olmuş. Ama onun dışında çok güzel bir yer tabii ki. Her şeyiyle. Şelaleleriyle falan. Burada zaten halamın dediği gibi bir vadinin içindeyiz.
Evet.
Şöyle.
Vadinin içinde çok güzel bir yer. Harika bir yer.
Sizin de gelmenizi tavsiye ediyoruz. Burası neresiydi hala? Gölalan Şelalesi miydi?
Aynen, Gölalan'dayız.
Heh, evet. Gölalan Şelalesi.
Samsun Gölalan.
Burada bir sürü kurbağa yavruları var ve bunlar önümüzdeki sezonlarda büyüyecekler. Ve bildiğimiz kurbağalara dönecekler. Sonra bu kurbağalar yeni yumurtlayacaklar. Sonra böyle doğanın döngüsü yani.
Minik minik şelaleleri de var burada. Çok tatlı. Küçük çocuklarınız burada oynayabilir. Bir dakika. Aa, evet, şurada ayağımın yanında bir tane şey var. Minik kurbağa yavrusu. Ayaklarımızın yanlarında geziniyorlar.
Ayaklarımız sular içinde yürüyoruz. Harika.
Evet.
Evet, gidiyoruz.
Şöyle göstereyim. Spor ayakkabıyla basmanın daha da bir güzelliği var. Şuradan gidelim. Evet, buradayız. Birazcık daha ilerliyoruz ve kurbağa sesleri geliyor kayalıkların arasından. Duyuyor musunuz bilmiyorum ama kurbağa sesleri geliyor.
Tamam.
İnsanlar mangal falan yakıyorlar, piknik yapıyorlar ve biz de piknik yapıyoruz. Ama piknik alanımız buraya biraz uzakta. Biz bu büyük göl olduğunu bilmiyorduk. Daha sonra öğrendik. Biz minik göllerin oradaydık. Bizim yerimiz fazla da güzel değil açıkçası yani buraya kıyasla.
Ama keşfettik.
Evet.
Keşfettik. Suların içinde şimdi gidiyoruz. Suların içinde şırıl şırıl. Hava çok sıcak bugün. Bu su bize çok iyi geldi.
Evet. Saçım da sırılsıklam oldu. Komple şelaleye girdim ve şelaleye girmek gerçekten çok güzel.
Evet, suyun içine çekebilirsin. Harika. Ve ayaklarımız suyun içinde.
Yosunlar falan tutmuş. Burada minik minik şeyler var. Buranın tek kötü özelliği yılan çıkabilmesi ama bizim önümüze şu ana kadar yılan çıkmadı ve burada da bir kurbağa yavruları sürüsü var. Onları basmadan ilerlemeye çalışacağım. Evet, basmadım. Zaten basmadan hemen kaçıyorlar. Saçlarımı güneşte kurutuyorum. Şurada da arkamızda ağaçlık alanlar var.
Ayakların suda olması çok güzel. Harika.
Ayaklarımız sürekli serinliyor, serinliyor bu sıcaklarda.
Evet, şırıl şırıl sular. Vadinin içindeyiz.
Bu arada unutmadan bir şey söylemek istiyorum. Kanalımıza abone olup çan tuşuna basmayı unutmayın. Bu arada yeni gelen videolarımızdan haberdar olabilirsiniz.
Aynen. Bundan sonra çekimlere devam. Bizi seyretmeyi unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Bizler sizin için bugün çekim yaptık.
Paylaşmayı unutmayın.
Lütfen çekimlerimiz çok güzel oldu. Çok da güzel beğenilsin. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Evet arkadaşlar, buraları da sizlere göstermek istedim.
Kayalar. Güzel, seni özel okulda okuturuz kız.
Buraları da size göstermek istedim. Bu şu an büyük bir taşın üzerindeyim. Annemler çoktan gitti. Biz halamla geziyoruz. Ve bir yandan da size çekiyoruz buraları. Buralar biraz tırtıklı yüzeyler. Ve şimdi ayaklarımız tekrar suya girecek. Hadi atlayalım.
Ay hadi atlayalım. Hadi atlayalım. Suya atlayalım. Güzel güzel.
<laughs> Arkadaşlar videomuzu paylaşmayı unutmayın.
<laughs>
<laughs> Ay. Şu yani dizime kadar neredeyse sular içindeyim. Her yerde kurbağa yavruları var.
Ay kayacağım seni.
Burada piknik yapanlar çok fazla. Yani buraları keşfedenler falan. Biz biraz geç keşfettik. Ve şurada yine bir tane çok tatlı bir kurbağa yavrusu var.
Ay, suların içi
Evet. Yatıyorlar şu an. Ve şimdi minik bir şelale, çok minik bir şelale var. Burada çocuklarınızı oynatabilirsiniz. Hiç derin değil, gayet sığ. Hayat hala sen de atla.
Sen geç önümden doğru.
Evet. Halam da atlayacak şimdi. Of. Bayağı derinlere girdik. Yengeç de görmüştüm ben. O yüzden biraz tırstım ama suyun içine kaçtı çünkü yengeç. Buralarda çok da yengeç oluyormuş. Yani dikkatli olun. Ama insanlardan dolayı yengeçler daha çok kaçmayı tercih ediyor bence. Çünkü ben onun yanına geldiğimde kaçmıştı benden. Arkadaşlar tekrar bir hatırlatma yapalım. Beğenmeyi, paylaşmayı, güzel yorumlar yapmayı ve kanalımıza abone olup çan tuşuna basmayı unutmayın.
Yumurtaları, kurbağa yumurtaları.
Bu arada kurbağa yumurtalarına merak edenler, bunlar kurbağa yumurtaları. Maceramız devam mı ediyor?
Aynen devam ediyor. Ve suların içinden yürüyoruz. Suların içinden yürümeye devam ediyoruz.
Tekrar. Ve yine bir şelale var. Zaten gürültüsü her yerden anlaşılıyor.
Aynen. Atlayalım mı? Ne dersiniz?
Atlayalım.
Atlayalım mı? Hadi atlayalım.
Atlayalım hadi. Hala tut beni, ben atlayacağım.
Haydi bakalım.
Arkadaşlar kayanın içine geldi. Kayanın içinde bacağımı biraz şey yaptım. Yaraladım. Ama olsun. Hala <laughs> çok kötü oldu. Bacağım biraz fena oldu ya. Kayaların arasına sıkıştı.
Evet harika.
Oh. Evet, tekrar büyük bir kayanın üzerine çıktım.
Kayaların şeylerini göster bakalım.
Şöyle şekilleri var kayaların, değişik değişik.
Bunlar şu an zaten biz yüz çekimi yapıyoruz. Buralarda da biz fotoğraf çekilmiştik gelirken. Yüz.
Kurbağa yumurtalarını göster. Çıkan kurbağaları gösterebiliriz. Doğa olayları harika.
Evet. Arkadaşlar şöyle.
Yanaştı. Doğa olayı harika. Harika doğa olayı.
Böyle kurbağa yumurtaları var. Yolumuzun üstünde bir sürü kurbağa ve kurbağa yumurtaları var arkadaşlar. Ve her yerde kayalık. Biz şimdi yüz yüze çekim yapacağız. Birazdan arka kamerayı alacak. Böyle şu an her yeri gösterdiğimi düşünüyorum. Yani şu an gösterilebilecek. O yüzden şimdi arka kamerayı alıyorum.